Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte portakallı Brüksel lahanası yapacağız. Öncelikle sizlere malzemeleri saymak istiyorum. 500 gram Brüksel lahanası, 1 adet portakal suyu, 1 adet limon suyu, 1 adet havuç. Ben bu şekilde kibrit çöpü gibi doğradım. Siz dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tutam şeker, 1 tutam tuz. Hazırsanız portakallı Brüksel lahanasını yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar, portakallı Brüksel lahanasını bir tencerede yapacağız. Hemen tencerenin altını açıyorum. Ve arkadaşlar, öncelikli olarak tencereye zeytinyağı ekliyorum. Daha sonra arkasından Brüksel lahanalarını ekliyorum. Şöyle hepsini karıştırıyorum. Lahanaların yağlanmasını sağlıyorum. Ve arkadaşlar, bir tutam şeker, bir tutam da tuz ekliyorum. Bu aşamada yine karıştırıyorum. Ve tencerenin kapağını kapatıp bu şekilde 5 dakika boyunca Brüksel lahanalarını pişireceğim. Arkadaşlar, tencerenin kapağı kapalı olarak pişirmeye devam ederken arada bu şekilde açıyorum ve Brüksel lahanalarını şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tekrar tencerenin kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyorum. 5 dakika boyunca bu işleme devam edeceğiz. Brüksel lahanaları 5 dakika boyunca tencerenin kapağı kapalı olarak pişmeye devam etti. Artık içerisine kibrit çöpü gibi doğramış olduğum havuçları ekliyorum. Arkadaşlar, şayet ki havuçları dilim olarak doğradıysanız Brüksel lahanası ile birlikte en başta lütfen ekleyin. Ben ince şekilde doğramış olduğum için daha sonradan ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi yine tencerenin kapağını kapatıp 1-2 dakika daha havuçların da pişmesini sağlayacağım. Çok az miktarda. 1-2 dakika kadar havuçları da pişirdik. Yine tenceremin kapağını açıyorum.
Ve şöyle sizlere gösteriyorum. Havuçlar ince olmuş olduğu için hemen ölmeye başladılar. Fakat aslında hala biraz diriler arkadaşlar. Tam olarak pişirmedim. Şimdi son pişirme dokunuşunu portakallı Brüksel lahanası olmuş olduğu için portakal ve limon suyuyla yapacağız. Hemen portakal suyunu da ekliyorum. Ardından limon suyunu da ekliyorum. Ve ardından arkadaşlar çok az miktarda tuz daha ilave edeceğim. Bu tercihinize kalmış. Siz dilediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Şöyle hepsini karıştırıyorum. Şimdiye kadar hep orta ateşte pişirdim Brüksel lahanasını ve havucu. Artık arkadaşlar en kısık ateşe alıyorum. Çünkü portakalın ve limonun yanmasını istemiyorum. Karamelize olmasını istemiyorum. Sadece Brüksel lahanasının özüne karışmasını istiyorum. Bu sebeple tencerenin kapağını kapatıp en kısık ateşte 2-3 dakika daha pişiriyorum ve daha sonra Brüksel lahanamız, portakallı Brüksel lahanamız sunuma hazır. Sunumda görüşmek üzere. Arkadaşlar portakallı Brüksel lahanası hazır. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten vitamini içinde nefis bir portakallı Brüksel lahanası oldu. Hem de pratik şekilde hazırlanıyor bu şekilde yaparsanız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.